Evet sevgili YouTube, şimdi metromuzu hallettik. Şimdi siloya gidiyoruz. Bu sefer başaracağız inşallah. Siloda yaparsak güzel bir loot bizim için güzel olacaktır.
Sonra da bir oil falan yaparız herhalde.
Neden olmasın? Bu arada kart aldın mı? Ulan Arda.
Bekle ben home çekip geliyorum.
Allah seni bildiği gibi yapsın.
Bizim düşmanın base burası. Ben bu adam içeride yani bu erimiş gibi duruyor da bu içerisi base buranın. Burada biz bu, burayı raidlemeye bu arada erimiş gibi duruyor ama içeride aslında base yani.
Evmiş gibi duruyor da içerisi base ne demek ya?
Nasıl ne demek ha?
Oğlum bizimki de base ya numara bakarsan.
Hayır, erimiş gibi durmuyor mu bizimki?
Ha tamam, evim ben anladım ki ben de evmiş gibi dedim. Evmiş gibi duruyor anladım.
Ha.
Dedim ne alaka yani? Bu oyunda kim ev yapıyor ki? Minecraft mı dedim yani o.
Geldim. Sana T P atacağım.
At.
Hızlı olsun.
Susturucu lazımsa getir susturucu bir tane.
Bir dakika, biz buraya kartla mı giriyorduk? Aa evet, mavi kart. Bende susturucu var. Ama bir dakika, ben susturucu bırakıyorum ya. Susturucu çok kötü.
İyi bırak o zaman, hadi gel.
Hasarı zaten düşürüyor. Ben niye alıyorsam? Zaten botlar ölmüyor. Biliyorum.
Hı hı.
Geliyorum otuz beş saniye.
Bu oyunda ne eksik? Bu oyunda çoğu rekabetindeki gibi Q ve E ile sağa sola eğilme eksik.
Ben öyle bu, böyle bir şeyin bu oyunun mantıklı olduğunu düşünmüyorum.
Gerçi, gerçi P V P'si bu oyun çok öyle sağa sola eğildim arasından sıktım tarzı bir P V P'si yok oyunun çok gerçi ama.
Aynen öyle. Hiç gerek yok bence.
Ama C S G O'da da mesela hiç yok öyle bir şey. Mesela
Shipping. Silo hala aynı.
tam sen ışınlandın mı artık?
Girişte geliyorum. Silo hala temiz. İçeride botlar var. Kart yerinde. Okey. Abi ben yani şeye bilgisayara oturdum diye ışınlamam, ışınlanamamışım. <laughs> Bir otuz beş saniye daha. Çok saçma. Bilgisayara oturunca niye ışınlanamıyorum?
Değişik ya. Vardır bir şey. Server açmak lazım. Böyle bir server ama böyle eklentili olacak. <clears throat> Ben sıfır office, official server açmak istemiyorum da bunun için bak
Açılır aslında. Evet, denesek mi ya? O bir yere yapacaktık sonra vazgeçtin ya. <laughs> Ben açma dedim hatta sen ama aslında açacaktım da.
P G ile açacağım bir devre açacağım zaman diyorsun da açacaktım da ben bir tane. Şeydi.
Kapasite yüz olacak abi.
Ha, ama official açacaktık. Orada şey vardı bir işte ekstra script istiyor musun? Ekstra script istemiyor musun seçenek var. Ona göre fiyat artıyordu. Dikkat ettiysen hatırlıyor musun?
Abi biz ekstra script istemeseydik official olsaydı.
Official olacaktı ekstra ama ben official yap, olsun istemiyorum. Bunun gibi böyle işte level level ananı sikeyim.
Ya orospu çocuğu. Kim döşedi oraya onu?
Küfür etme abi. Ben ettim. Ben ettim diyorum.
Ya
Ben de şey, Allah çarpsın dedim ki aptalın biri dedim. Bunun içine bakarken dedim. Buraya gelir dedim. Bu mayına bas. Ya ben kafamın am, kafamın içine sıçayım ya.
ben senin yapacağın işi sikeyim ya.
Harbi, harbi biliyorum ya.
Senin yapacağın işi sikeyim.
Harbiden ama ya, ya abi o kadar şey şeydim ki bir de. Dedim ben zaten burada aklımda. Sen de mi hasar yedin?
Yedim tabii. Canım kalmadı.
Be- Benim canım beş kaldı. Ben bir şey demiyorum.
Ya, sövüşü hak etmedim şimdi yani.
Abi benim canım beş kaldı, beş. Az kalsın ölüyordum.
Lan benim de çok az.
Şu zırhım olmasa ölüyormuşum ha bu zırh sayesinde.
Benim de çok az. Benim de çok az kaldı da yani şimdi sövüşü hak etmedim bu hareket yani şimdi söyle. Sövüş hak etmediyse hak etmedi de.
Abi sen patlasaydın dövüşe gelirdi ama sen patlamadın.
Götüme girdi ama canım gitti. Canımın anası ağladı yani. Peki canım da olsun. Canım az benim şu an. yetmiş sekiz.
Daha taptaze. İçerideki botlar bile yaşıyor. Burada bot var he.
Sesini duyuyorum ama nerede olduğunu bilmiyorum.
Ben bileyim gel. Sağda.
Bir şey yapsak mı?
Önümüzde.
Bir artık araştırma tesisi mi yapsak? A T V süreriz.
Nasıl? Gerçek adam lan.
Hala sen onu ben kulübenin içerisindeyim.
Lan bu gerçek adammış.
Gerçek adam mıymış?
Evet. Aa, M doksan iki pistol çıktı. Şaka mı ya?
Allah Allah.
Abi gerçek adammış.
Değişik. Sil ne ne silah varmış?
Ben bot sandım bunu, sıkmadım ilk başta. Pis, M doksan iki pistol.
Biri spam mı oldu burada? Klik diye, klik diye ses geldi.
Abi o zaman biz buraya hemen girelim ya.
Aç çabuk.
Lan
Açsana.
açılmadı.
Kartı geç, kartı bastın mı?
Bastım, bir daha basayım. Çek lan.
Düğmeye bas. Heh.
Ah, abi hemen önümüz.
Bekle, ben yukarıda bekliyorum. Kapağın kapanmasını bekleyeceğim. Ben daha aşağı atlamıyorum. Biri gelir.
Bu sefer A K'miz olduğu için.
Kapak kapanıyor. Ben de aşağı atlıyorum.
Abi abi ölüyor. Abi ölüyor. Abi ölüyor.
Geldim geldim geldim. Tamam çık geri kaç sen. Burası bende. Düştü.
Şerefsiz çok vuruyor.
Aa, Arda kamera çıktı sana. Eve koyarsın.
Ben envanterini yapayım.
Kamera kam kamera ve bilgisayarı çıktı.
Ne oluyor lan dışarıda? Dışarıda birileri dışarıdan kapışıyor bunlar. Dışarıdan mı kapışıyor bunlar?
Sen devam et. Devam et. Yavaş yavaş devam edelim.
Bir kapı açıp kapama sesi geliyor. Sen mi kapatıyorsun?
Ben ben ben.
Buraya böyle bot sesi geliyor ama.
Var var. Bot zaten bir sürü var abi. Bu altmış tane bot var burada.
Kazma baltayı almıyorum.
Devam.
Tam sağda, tam sağa çıkacağım, eleman çıkacak. Yani şu kutuya bakayım. Aa, holografik buldum lan. Şansımı seveyim.
Çok güzel. Dikkat et. Bot var.
Göremiyorum şu an kimseyi. Tuvaletlere baksan dikkat et tuvaletlere. Burası sandık mandık vardır belki diye bak dedim.
Bu hayatta hiçbir şey olmaz ya.
Geldi. Geri kaçtı. Ölmemiş olabilir. Dikkat et, ölmemiş olabilir.
Ölmez zaten.
Geldi. Bandaj basacağım, bekle, kanamam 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 var.
Ya abi olay bu işte ya.
Bandaj basıyorum.
Olay A K. A K ile oynayacaksın ya burayı. Thompson'la bunu
Ellere bay ben ellere bayılıyorum ya. Eller çok iyi.
dikkat et abi. Cam silah eline al. Bot yakın.
Silahım elinde de etraftaki şeyleri toparlıyorum. Sandık, sandık kutuları toparlıyorum.
Aa bak güzel loot çıktı burada. Ben bunu giyiyorum üstüme.
Ne buldun da hayırdır.
Aa giyemiyorum. Al bak.
Hop. Takip geldi, bir dakika. Şu, iki dakika beni koruman lazım.
Al çok iyiymiş. Kanka
Bayar C H on iki altmış çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Abi hangi sunucu bu çok iyiymiş. Güzel kardeşim. Sunucunun ismini veremiyoruz. Maalesef onu söyleyemiyoruz. Ne buldun?
gel şu sandığı da bak abi.
Ha. H Q buldun. sekiz x var. Şey var. Tamam al sekiz x'i al.
O ne be? O ne be? Bir dakika. Ha senin şeyden geldi o ses.
Ne oldu ya?
Tamam devam et.
sekiz x alsaydın.
Aldım zaten.
Sen buldum dediğin şey sandıktakilerden mi bahsediyordun?
Abi sonra ben de oynarım. Kanka sonra
İşimiz, işim, işimiz bitsin sunucuda yayınlarım, problem değil. Discord, Discord'a katıl. Discord'a katıl. Ünlem D C yazarak Discord sunucusuna katıl, oradan paylaşırım. İşimiz bitince sunucuda.
Ototaret, teknoloji çöpü.
Güzel.
Çok güzel oğlum be. Bekle abi.
Hazır mısın? Ben de bir tane bandaj, ben de bir tur bandaj basayım.
Hazırım ben.
Bekle, ben de bir tur bandaj basayım da şöyle. Canımı doksana falan çıkartayım.
Aha bir sandıkta.
Zıplama, zıplama sıkıntılı yer burası. Arda dikkat et.
Alttan sık
Arda, Arda az çekil, az çekil oradan ben de zıplayayım sonra göt birbirine takılmasın.
Ben buradan çıkayım da. Abi mi?
Bunu dedim tam olarak. Bunu diyordum işte tam olarak birbirimize takılmayalımdan kastım buydu.
Dikkat et.
Şurada var bir tane ya. Arda Arda çok yiyorum. Arda bir yerden yiyorum. Deli gibi yedim. Deli gibi yedim.
Ama dedim ya abi oraya.
Çekil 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 çekil.
Aşağıdan da yiyeceksin, yukarı, önden de yiyorsun. Alttan üstten sokuyorlar yani sana. Anlayacağın. Alttakini bir görsem şurada. Şuradan görsem indireceğim ya. Buradan gözükmüyor. Ya bir şey diyeceğim.
Evet.
Oo. Tam şey. Abo ölüyorum.
Gel geri kaç, geri kaç, geri kaç.
Lan dur lan.
Geri kaç, geri kaç, geri kaç.
A K'nin canı bitiyor. Sıçtım. Burayı hızlı yapmamız lazım. Bot yenileniyor. Hadi.
Tamam. Zıpla sen. Az mesafe olsun hızlı zıpla. Üzerimden ne yatabilirim diye bakıyorum. Bak.
Gelecekler.
Tam
Geliyorlar. Kapıya aim koy. Nice.
öldü. Zıplıyorum. Zıpladım. Tamam, yemedim alttan. Girdim, içerideyim. Arada kamera var. Kamerayı al, teknoloji çöpüyle çıkar. İçinden lazım olur.
Çok güzel. İki tane teknoloji çöpü çıktı.
Kamera vardı orada, aldın değil mi?
Kamera da çıktı. Yok almadım. Şimdi alıyorum. Şu etleri yiyeyim. Can, biraz can yükselsin. Bekle beni, gitme.
Tamam tamam. Ben de şöyle bir canımı fullleyeyim. Güzel kardeşim. E, Discord'a katıl. İşimiz bitince sunucuda ben Discord'dan paylaşırım sunucunun adını sun. Biz bu, bu, bu haftaki işimiz bitince gelirsin oynarsın sen de çok istiyorsan eğer. Ama ben aktif oynarken paylaşamam ne yazık ki.
Yes. Hadi go.
Hazır mısın?
Evet.
Açıyorum.
Aç. Devam et.
Soldan gidiyorum ben.
Ben de sağdan gideyim.
Tam tam burada adamlar var. Sesleri geliyor. Tam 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 dikkat et. Öldü.
Öldü.
Kapıyı kapatıyorum.
Bu da öldü. Ha, bir kişi daha var.
Kapattım.
Kapıyı kapat. Geri çekil, geri çekil, geri çekil, geri çekil. Abi kapıyı kapatıyorsan dibinde bekleme sakın. Açıyorlar çünkü. Rushlıyorlar.
Ha, bir kanalımı durdurmak için bandaj basacağım.
Rush geliyor.
Tamam, haber ver bana, öyle silahımı alayım elime. Tamam, ne durumdasın, iyi misin?
İyiyim. Dur bekle. Tamam, let's go. Dur bekle, ben şu loot'a bakalım bir.
Bakayım bende ne varmış. Tamam, al sen onları.
Aç kapıyı.
Şurada bir tane daha loot var. Bekle şunu da alayım. Hop, ampulün patlamasın ya. Ampulü git gel yap.
Lan bir de sus sus. Ses ol. Abi hareket etme.
Biri mi var?
Dur dur. Bu bot yürüme sesi ya. Bir şey yok, bir şey yok.
Şunları tutlayalım.
Oğlum çok fazla bot yürüme sesi.
Bot var dibimize, dikkat et ha.
Öldü bir. Arkaya dikkat. Merdiven tarafı dikkat.
Tamam al sen, sen oraya al. Sen oraya al.
İki teknoloji çöpü daha. Ya burayı çok seviyorum be.
Arada loot birleştirmesi yapalım. Loot birleştirmesi yapalım.
Yaparız birazdan.
Biri geliyor sanki merdivenden.
Gelir gelir. Oradan gelir. Asansörü çağırayım. Ben merdivene bakalım bir.
Biri çıkıyor merdiven sanki ya. Ses geliyor. Tık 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 ses geliyor.
O merdiven. Oo yok, çok da bir şey yok.
Burada kasa var. Silah kasası var merdivenin orada.
Aç abi. İlerle. Ben temizleyeceğim. Sen de açarsın. Ben şöyle bir temizleyeyim. Tamam. Sen aç.
Kamera, kamera çıktı. Yer otomatik çıktı. Alamıyorum. Alabildikleri, alabildiklerimi aldım. Geri kaç, geri kaç, geri kaç.
Tek. Geri gel. Tara tara tara.
Kaçlar, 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 kaçlar. Öldü. Öldü, öldü. Bekle, bekle, gitme, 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 gitme.
Abi, abi silah çek, silah çek, silah çek.
Geri gel, geri gel. Tamam, tamam, tamam çektim, geri gel. Öldü.
Medkit bas, medkit falan bas. Canın az değil değil mi?
Dur. elli bir, elli bir halledeceğim ben. Sen rahat ol. Az geri kaç, az geri kaç. Kaç, kaç. Şu an sana, şu an sana destek veremiyorum. Şu an destek veremiyorum.
Aa mermim bitti.
Benim de yetmiş,
Sıçtım ben, mermim bitti. Haberin olsun.
benim de, benim de yetmiş dokuz mermim var.
Bitti, kaybettik.
Dedim sana iki yüz mermi alalım diye, yok dedin. iki yüz mermi,
Ya botlardan mermi çıkmıyor be abi.
iki yüz mermi almak lazımmış burası için.
Bottan mermi çıkmıyor abi. Neyse devam edeceğiz. Yapacak, yapacak fazla bir şey yok. Sende hiç mi yok?
yetmiş dokuz tane var.
E tamam bana versene birazcık. Bende yedi var.
Al yarısı. Üzerimde yer yok da şunu yapsam bekle. Şunu at. Şunu şuraya koy.
Lan arkamız mı geldi oğlum?
Tam ikiye böldüm. Teknoloji çöpü çıktı.
Arkadan ses duyuyorum abi.
Teknoloji çöpü çıktı adamlardan. Biz M'ye nasıl gireceğiz ya bu kadar az mermiyle?
Abi giremeyeceğiz.
Abi laptop çıktı. Laptop çıktı. Laptop aldım, parçalarız.
Giremeyeceğiz.
Tekrar gelelim olmadı. Çık, hızlıca çıkır yapalım.
İki teknoloji çöpü çıktı.
Güzel güzel güzel.
Bir army sandığı daha var. Ototarıt.
Burası yenilenmeden hızlıca eve gidip mermi alıp gelsek olmuyor mu?
Oluyor.
Tamam öyle yaparız olmadı.
Aa iki tane army sandığı. Oo. Sen gel abi.
Arda iler ilerliyorum.
Sen, sen bak. Sen bak. Ya da bu loot yok ya. Ben alıyorum.
Or oradakileri aldıysan ben aşağı indim. Gel arkamdan.
Fazla bir şey çıkmadı. Yok almadım, alıyorum şu an. Bomba buldum, kullanırım.
Atarız adamın kafasına kafasına atarız.
Ölme sakın.
Sadece S at. Sadece bak. Sadece S. Metal boruyu alsana.
<clears throat> Metal boruyu alayım.
Ben aldım.
Tamam, ben bandaj basıyorum, bekle.
Çünkü mermi bak sadece S. Gördün mü? Ama mesela on beş mermi harcadım.
Ölmüyor ki amcıklar, ölmüyor.
Sadece sadece S atamadım. Atsam on beş mermi harcamazdım. Neyse olsun.
Ölmüyorlar, ölmüyorlar.
Yavaş yavaş mermimiz bitiyor ama hallederiz gibi.
Bir çık, hızlıca hızlıca çıkalım tekrar gelelim. Hızlıca çıkalım istiyorsan. Burası main, main'e geldik. Ana yere geldik. Hızlıca çıkalım tekrar gelelim istiyorsan hızlıca. Ha, buranın baş, başka çıkış başka çıkışı var mı buranın?
Abi dur devam edelim. Baktık yapamıyoruz.
Kırmızı kart almadan önceki. Teknoloji çöp çıktı, man, aldım. Geldi. Öldü.
Yapma abi.
Sağa kaç, sağa kaç, sağa kaçtı o.
Çok kötü yedim biliyor musun?
Benim de canım kırk sekiz. Öldürdüm. Geri kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç.
Geri geri geri. Biraz daha geri git.
Bir bandaj basmam lazım.
Mermim azalıyor. Tabanca mermim çok var ya. Bir yanıma bir Thompson alamadım ya. Tabanca alayım. Arkada piton bırakmıştım. Nerede abi?
Git bak bakayım, bilmiyorum ki.
Yerle, yerdeki lootlara baksana. Botlardan sadece tabanca mermisi çıkıyor ama olay şu ki botların hiçbir tabanca mermisi olan bir silah kullanmıyor.
Evet.
Yani saçmalık yani biraz. iki yüz tabanca mermisi var ya. Şaka gibi. S M G dur. Semi-auto rifle. Bunu al abi. Bunu unload yap. Ben geriden ayak sesleri duyuyorum.
Da ka- kankacığım Ras bilmiyorum.
Hiç.
Rastımı ilk kez yerini alacağım diyorsun da ne olur ne olmaz, güvenilmez yani insanlara. Sen yalan söylüyorsun demiyorum. Hani bu kimseye güvenilmez yani.
Gel.
Sen yalan söylüyorsun demiyorum. Üstüne alınma ama güvenilmez yani kimseye bu hayatta. Kusura bakmayacaksın.
Bekle, ilerleme. Çok güzel. Aha. Abi main dur. Geri çekil.
Geri çekil çıkacak. Benim bak benim şu an on beş on beş tane yüksek hızlı mermim var.
Abi
altı tane de patlayıcı mermim. altı tane de yanıcı mermim var.
ben de şu an yetmiş tane beş elli altı var. dört tane el bombası var. Ben gir-, girdiğimiz gibi direkt el bombası atıyorum.
Ben bende bende on beş tane yüksek hızlı beş elli altı yanıcı var bir de.
Tamam boş ver. Tamam. Sen şimdi hazır ol. Ee, he, sadece S oyna tamam mı?
Canımı fullledim ben. Tamam.
Sadece S oyna.
Çok zor benim için ama.
Abi gel. At. Öldü. Nice.
Öldü. İkimiz birlikte tek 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 gelince kolay oluyor adamlar.
Sen, sen beni bloklama. Ben önden bakacağım.
Geç. Geç tamam, ben de şunların içine bakayım. Mermi buldum.
Tamam sen.
Güzel mermi buldum. Mermi buldum biraz.
Şimdi sen de gel. Şimdi sen de gel. Hasar yiyorum.
Geldim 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 geldim.
Öldü bir daha.
İlerleyeyim mi? Hazır mısın?
Dur el bombası atıyorum.
Fırlat.
Devam. Temiz zaten.
Şırınga çıktı. Tabanca mermisi.
Yok.
Bit Güzel.
Kırmızı kartı aldım.
Bitti galiba burası. Of radyasyon.
Fish, finish. Çok güzel oğlum be. Bitti abi.
Güzel. Nereden çıkacağız şimdi? Nasıl çıkıyoruz?
Geldiğimiz yerden gidelim ya. Temiz oluyor ya.
Oradan kapaktan mı diyorsun? Kapaktan çıkılmıyor ki.
O taraftan çıkış yok mu abi?
Tek çıkış.
Kapak değil gidelim.
Tek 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 çıkış var. İki tane kapı oradan çıkmıyor mu? Tek çıkış var benim bildiğim.
Gel ya. Ya oradan hayır tek çıkış var da o, o geldiğimiz yerden o çıkışa gidemiyor muyuz? Tamam hazır ol.
Bilmiyorum.
Belki bot çıkacak önümüze belki. Çıkmadı, nice. Benim öldüğüm yer burası işte.
Dur bir sus bakayım, bir kıpırdama. Tamam, bir ses duydum zannettim de.
Lan ne oldu? Abi bir dakika bura değil. Takip et beni. Level iki bura.
Biz buranın, biz buranın, biz buranın çıkışını hep karıştırıyoruz, farkında mısın?
Buranın bir üstü. Buranın bir üstü ye. Abi karışık bir yer.
Bot var. Ses geliyor bak. Bot var. İyi hallettik lan zar zor.
Yok zar zor değil, gayet rahattı ya bence.
Hayır, mermimiz olmadığı için zar zor dedim. Ses var.
Solda. Öldür abi.
Bekle, geri kaç. Öldü mü? Ölmedi.
Öldür dedim.
Arda. Bandaj bas. Çok kötüyüm, çok kötüyüm, çok kötüyüm.
Lan şu
yirmi canım var, yirmi canım var. Çok kötüyüm, bekle.
küçücük alanda nasıl böyle bot çıkıyor? Abi sakın ölüm deme.
Alın.
Sakın ölüm deme. Gel. Ben öldüreceğim.
C.
Öldürdüm. Bilgisayar çıktı.
Güzel güzel, bunları parçalarız ya. Bende de birkaç tane bilgisayar var.
Yok, direkt bilgisayar masaüstü.
Ha ben bana da ondan çıktı bir tane. O onda o, o, o yer yok ki.
Onu parçalamayalım. Onu eve koyalım. Ee, orada oyunu falan da izleriz. Tam başka odaya koyarız.
Yer yok ki.
Ne güzel ölmüş lan. Baksana.
Dangalaklar ya. Of. Bir tane tüfek gövdesi buldum ben.
Ben de ölüyordum ha.
Bir tane tüfek gövdesi buldum. Sağlam mı?
Abi, ee, abi gece olduğu için tam anlam
Hızlı çıkıp gidelim. Beklemeyelim mi? Daha daha yeni yeni gece oluyor ama. Koşarız eve, yetişiriz. Ya da home check.
Hayır onu demedim. Ne görmüyorum dışarıyı tam olarak.
Hı.
Yani
Adam var mı yok mu bilmiyorum diyorsun.
yok adam yok ya. Bir dakika dur biraz daha bakayım.
Bilmiyorum. Sen, sana, sana inanıyorum ben.
Silo Shipping, Silo City. O ne lan?
Çok yakından çok yakından patlayıcı sesleri geliyor. C dört atıyor birileri. Bizim base değildir inşallah, değil mi ya?
Çık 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 çık. Belki bizim base'i bas.
Adam var, adam var, adam var. Çatı karşı karşı çatı bak. Hemen sol çaprazdaki çatı adam var. Çatı çaprazdaki çatı. S'te bak S S'te yüz doksan arasında çatıda adam var. Karşıdaki base'i gördün mü camdan?
Abi bizim onun işimiz yok. Hadi gidelim.
Orada adam bizi görür ama çıkarken. Unuttum. Bak şu tam karşıdaki çatıda. Gör. Adam bak orada, gördün adamı.
Tamam, sıkma ona. Gördüm adamı. Sıkma.
Uzak uzak uzak.
Soldan tüy. Soldan tüy.
Tüy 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 tüy.
Aa, o bizi görüyor.
Tamam tamam hızlı koş, hızlı koş. Ya da bir yere, yine bir yere saklanacak home çekelim. Ya da saklanalım bir yere home çekelim biz.
Takip et beni. Gel gel gel. Home bir. Heh, home çek burada.
Çektim.
otuz beş saniye bekle. Etrafa bak. Etrafı çok iyi iyi bak. At var önümde.
Şşt, gösterme gösterme gösterme. Kayanın arkasında bekle. Kayanın arkasında bekle, gösterme.
Göstermiyorum abi, sen rahat ol. Aa, önümü tam önümde. Oo.
Şşt, şşt, şşt.
Vururum ha.
Çıkma çıkma, hayır hayır.
İki kişi. Bak, iki kişi. Abi hiç uğraşmayalım. Bekleyelim.
Hiç hiç kap hiç kapışmayalım, hiç kapışmayalım şimdi.
İki kişiler. Aynı senin setinden çok rahat vururdum ama
Yok şimdi hiç kapışmayalım biraz, hiç kapış.
hala vururum ya.
Kaç saniyemiz kaldı ki ya? Vurma vurma Arda, vurma.
Abi. iki üç kişi ya.
Üzerimizde çok loot var, üzerimizde çok loot var. Hadi artık ben de geleyim.
Evet.
Heh, geldim.
Tamam, fix yaptık. Başarılı. Geçenki bölümde yapamamıştık.
Evet. Evet YouTube, burası bölüm sonu olsun. Tekrar devam edeceğiz sizinle.